Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Orkide bakımlarımıza devam ediyoruz. Bugün size şöyle bir orkide göstermek istiyorum. Yanlış bakım sonucu evet ölüme doğru gidiyor ama bu orkideyi kurtarmasını yapacağız. Neresi yanlış yapılmış? Öncelikle onları izah etmek istiyorum. Evet, öncelikle büyük bir saksıya dikilmiş ve saksının altı delik değil ve ayrıca orkide toprağı yerine normal toprağa dikilmiş. Bakın bazı dalları kurumuş. Bu dalları da budamamız gerekiyor. Bu orkidemizi nasıl kurtaracağız? Hep birlikte izleyelim. Öncelikle bakın, orkide saksısı şöyle şeffaf olmalı. Orkide toprağı kullanmalıyız. Şöyle orkide toprağı nasıl toprak oluyor? Ağaç kabuklarından oluşan toprağı var. Yani tam bir toprak değil. Ağaç kabuklarından oluşuyor orkide toprağı. Şimdi bu orkidemizi kurtaralım. Yoksa biraz daha bu şekilde kalırsa kökleri tamamen çürüyecek. Çünkü saksının dibinde delikler de yok. Toprak da zarar verir. Evet, şöyle çiçeğimizi saksısından çıkarttık. Şu anda toprağını komple temizliyorum. Ve bakın ortada bir şey göstermek istiyorum. Orta tarafta süngerimsi bir yapı var. Bu üretim aşamasında koyuluyor. Bunun koyulmasının sebebi marketlerde uzun süre satılmayı beklediğinden dolayı bu sünger su tutuyor ve uzun süre su ihtiyacını karşılıyor. Ama aldıktan sonra bu süngeri bilmiyorsak, sulama dengesini iyi sağlayamıyorsak bu sünger tam ortasındaki kökleri özellikle çürütüyor. Bu nedenden dolayı ilk bakımda bu süngeri almak gerekiyor. Normalde çiçekli bir orkidenin bakımı yapılmaması gerekiyor. Bu şekilde kök bakımı yapılmaması gerekiyor. Çiçekleri döküldükten sonra yapılması gerekiyor. Ama burada mecbur kaldık. Bu saksıdan kurtarmamız gerekiyordu. Şöyle bütün köklerini topraklardan arındırdım. Aradaki süngerimsi yapıları tek tek temizliyorum. Kökleri bayağı çürümüş. 1,5 ay olmuş bu saksıya alınalı. Bir de orkideyi böyle büyük saksılara dikmemek lazım. Şöyle bir makas yardımıyla kurumuş kökleri, çürümüş kökleri temizliyorum. Bu önemli. Yeni dikeceğimiz saksıya sağlam kökleriyle dikmemiz gerekiyor. Bir makas yardımıyla elimizle kontrol ediyoruz. İçi boşalmışsa köklerin bunlar kurumuş demektir, çürümüş demektir. Bunları tek tek temizliyoruz. Bütün kökleri temizliyorum. Kökleri güzelce temizleyelim, bu önemli. Sonra bakın şöyle bir musluk altında köklerimizi yıkıyoruz. Böyle yıkadığımızda sağlam kökler de yeşilleniyor, ortaya çıkıyor. Yıkadıktan sonra da yine kurumuş, çürümüş kökler varsa onları da alıyoruz. Evet, şeffaf saksımızı alıyoruz. Şöyle alt tarafına biraz orkide toprağı koyuyoruz. Çiçeğimizi tam ortasına yerleştiriyoruz. Sonra orkide toprağını sağlı sollu bir şekilde koyuyoruz. Bu dikim işlemini yaparken köklerin dıştan görünecek şekilde koymaya gayret gösterelim. Yapabilirsek bu şekil koyalım. Evet, sağlı sollu bir şekilde orkide toprağıyla, yani ağaç kabuklarıyla orkidemizi dolduruyoruz saksısını. Şu şekilde. Güzel bir şekilde tam olarak dolduralım. Arada saksısını sıkıp her tarafına bu ağaç kabuklarının gitmesini sağlayalım. Orkideler neden ağaç kabuklarına dikilir? Çünkü normal yaşam ortamlarında ağaçların dalları üzerinde tutunaraktan kalır. Orkidemizi diktik. Şimdi sulamasını yapıyoruz. Sulamasıyla alakalı Bir kaba su koyuyoruz ve bu şekilde saksıyı aşmayacak şekilde su koyuyoruz ve saksımızı bu kabın içerisine batırıyoruz. Normalde bir 10 dakika bu suyun içerisinde bekletiyoruz ama ben bekletmeyeceğim çok. Çünkü sulamasını yani yapmıştık muslukta yıkayaraktan. Şöyle bakın çıkartıyoruz ve bütün suyun süzülmesini bekliyoruz. Sulama işleminde bu çok önemli. Daldırma usulüyle suladıktan sonra şöyle bir kaba ya da bir yere koyup iyice alttan suyun akmasını sağlamalıyız. Saksı içerisinde su bırakmamalıyız. Bu önemli. Şöyle diğer bir saksıya, dış saksıya gösteriyorum. Alt tarafı bunun biraz çıkıntılı ve bu nedenden dolayı fazlalık su alt tarafta kalıyor. Bu şekilde dikim işlemini hallettik ve bakın orkidenin yaprak aralarında su bırakmamamız lazım. Biraz önce yıkadığımızdan dolayı bu yaprak aralarında sular kaldı. Bu yaprak aralarındaki suları bir peçete yardımıyla siliyoruz, temizliyoruz. Eğer bu işlemi yapmazsanız yaprak aralarından hastalık kaptırabilirsiniz. Bu nedenden dolayı mutlaka yaprak aralarını güzelce temizlememiz gerekiyor. Yine orkidelerde bu bakımı yaptıktan sonra şu işlemi bilmeniz gerekiyor. Çiçekler döküldükten sonra budama işlemleri yapılması gerekiyor. Bu dalları nereden budama işlemi yapacağız? Bakın en son çiçek çıkan yerin hemen altından boğumun üstünden kesmeliyiz. Evet, şu alttan bir tane çiçek dalı çıkıyor bakın şuradan. Gördüğünüz gibi. Evet, bu çiçek dalının çıkması için yukarıdaki eğer çiçekler dökülmüşse bunları budamamız gerekiyor. Yani yine şu dalın bakın en son çiçek çıkan yerin altından boğumun üstünden. Burada da aynı şekilde en son çiçek çıkan yerin evet altından boğumun üstünden çiçekler döküldükten sonra budamasını yapmamız gerekiyor. Ara ara orkidelerimizin yapraklarını kontrol etmemiz gerekiyor. Böyle yapışkan sıvılar var mı diye kontrol etmemiz gerekiyor. Yine orkidelerde bazen bu alt yapraklarda sararmalar ortaya çıkıyor. Sararan yaprakları da koparıp almamız gerekiyor. Evet, orkidemizi eski halinden kurtardık. Şöyle aydınlık bir yere koyuyoruz. Direkt güneş ışığı almayan aydınlık bir yere koyuyoruz. Çiçeğimiz artık kendini toparlayacaktır. Daha fazlasıyla alakalı kanalıma bekliyorum. Abone değilseniz abone olur, like atar ve videomu paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.